Kimsin sen? Ne istiyorsun benden?
Sakin ol Aziz.
Cevap ver.
Cevap istiyorsan önce o silahı indirmen gerekiyor.
Soruma cevap ver.
Konuştuklarımızı unuttun sanırım. Buraya gelmemeliydin.
Ben Milan diye biriyle konuştuğumu hatırlamıyorum.
Buraya geldiğini biri gördüyse bu işin içinden çıkamayız Aziz.
Önce sorularıma cevap ver.
Sana anlattığım kişiyim. Ortada oyun falan yok. Müslüman ve Türkken zorbalıkla milliyeti ve inancı değiştirmiş bir ailenin evladıyım. Bu zulmü de hayatım boyunca unutmadım. Ve benden başka Türkler bu zulme uğramasın diye de hayatımı Ankara'ya adadım.
Niye inanayım buna?
Dayıya sorabilirsin.
Dayıyı tanıdığını bana söylememiştin.
Tanımıyorum. O da beni tanımıyor. Fakat dünya üzerinde Türkiye sevdalısı yüzlerce benim gibi insan var. Kimliğim olmasa da gerçekliğimi Ankara'ya teyit ettirebilirsin.
Amcamı halkın desteğini almak için öne sürdüğümüzü...
Amaçlardan biri buydu, evet.
Diğeri,
Pierre'in üstündeki baskıyı artırmak.
evraklar elimizde. Onları zaten Milletler Cemiyeti'ne verdiğimizde Pierre'i saf dışı bırakırız.
Milletler Cemiyeti'ndeki vaziyet şu an bunun için pek müsait değil Aziz. Evrakı onlara sunarsak hasır altı edilme olasılığı çok yüksek. Bizim Pierre'i hata yapmaya zorlamamız gerekiyor.
Anladım.
Bu arada sen de hata yapmamalısın tabii. Bugün araya girmeseydim Pierre az kalsın istediğini elde ediyordu. Onun bu küçük oyunlarına gelmemeyi öğrenmelisin.
Amacımıza hizmet etmeyen bir şey yapmam.
Beni daha ne kadar burada tutacaksın? Ne zaman bitecek bu? Ha?
Kız, senin ne işin var gecenin bu saatinde buralarda?
Aziz'i bekliyorum. He, bu halde görünce bir yaşından çıktı gitti, hala gelmedi.
He kız, duydum. Cemo söyledi bana, ben görmedim. Kim girmiş eve, kim o?
Kim girecek? O uğursuz Pierre girmiştir. Başka kim girecek?
Ay, iblis, iblis. Tabii o Aziz Bey'in arkasından gitti onun, hesap soracak ona.
E ben de onu diyorum ya işte. Kaç saat oldu hala gelmedi. Kim bilir ne yaptı şimdiye kadar.
E sen de gideydin arkasından.
Ama ne yapayım, peşim sıra gelme dedi. E gidersem kızacak biliyorsun.
Ya bu dert de bir değil ki bin tane. Bitmedi ya. Dert bitmedi ya. Allah Allah. Ya vallahi bak ben sana çok üzülüyorum ha. Evlendiğinden beri bir yüzün gülmedi be kızım ya. Dert sende, keder sende, hüzün sende. Gözünün yaşı dinmedi ya. Bir şey diyeceğim sana. Seninle Aziz'in arasında bir sorun yok değil mi?
Yok yok, çok şükür.
Yalan söyleme. Abandan saklama hiçbir şey.
Ama yok diyorum işte.
Bak benden saklama, bana yemin ettirtme. Söyle bana. Söyle bakayım bana. Bir şey var.
Aziz'in bir derdi var sanki ama bana söylemiyor.
Ya Allah. E sor, derdini sor.
Ama o söylese söyler. O benden bir şey saklamaz ama söylemiyor.
He. E vardır bir bildiği. O zaman sen de sabredeceksin. Sabırlı olacaksın. O ne zaman derse o zaman. E hadi, kalk hadi.
Kalk hadi. Hadi be kızım be, hadi be. Allah Allah.
Ay.
Korkma, sandalye.
Kime o da?
Sen. Sen.
Sen gülünce dünya duruyor biliyor musun? Bugüne kadar kimse seni üzmesin diye uğraştım durdum. Ama ben seni üzdüm Efnan.
Sen de kusura kalma Aziz. Bir ara atölyeyi alınca ben de sana çıkıştım.
Haklıydın. Yanında olmam gerekirdi. Biz bugüne kadar her derdi birlikte göğüsledik. Her şeyin altından birlikte kalktık.
Şimdi niye yanımda değilsin Aziz?
Elimde olmayan şeyler var. Ben hep buradayım. Hiçbir yere gittiğim yok. Bunu unutma, tamam mı? Sen de buradasın. Ben nereye gidersem gideyim, ne yaparsam yapayım, her nefesimde sen varsın. Bunu unutma, tamam mı?
Aziz atölye ne olacak peki? Biz oraya o kadar emek verdik, şimdi o delege olacak adamın eline mi kalacak?
Hiçbir şey yapamaz. O bir daha atölyenin önünden bile geçemeyecek.
Neydi Aziz, ne yapacaksın adam ben kanunum diyor.
Sen bunları dert etme Efnan. Ben ne yapacağımı biliyorum. Her şeyin bir zamanı, bir sırası var.
Beyim, Galip Bey'in konağından sizi çağırıyorlarmış. Kapıda biri var, sizinle konuşmak istiyor.